Saat kaç oldu ya? İyice muhabbete daldık gene.
Daha sabah çok var be oğlum.
Allah Allah, amma abarttınız oğlum lan. Biz ne yapalım? Ölelim mi lan burada?
He ya, vay be. Demek ki son geceniz ha? Ha? Ee, e gidin yatın dinlenin oğlum.
Yok hocam yok. Heyecanlıyız.
Harbiden lan. Bir yatın da yüzünüzü boyayalım.
Uyumadan da boyatırız çavuşum. Ayıp ettin.
Vay.
Pembe de yakışmış delikanlı.
Arkadaşlar, nöbetçi olaraktan uyarmak istiyorum. Lütfen goy goyu bırakın. Özellikle de sen, muhterem onbaşı Muharrem Nur.
O ne lan?
Muhterem dedim onbaşı. Ee, Muharrem Nur. Orijinali ne onun? Muhterem Nur.
Ya arkadaş sen ne ilginç bir tohumsun ya. Kızacağım kızamıyorum ya. Başımın takkaya püskülü. Tipe bakın ya. Şu tipe bir bakın ya.
Evet, yine de goy goy yapmayalım. Değil mi lan tezkereciler? Şş, bana bak. Pembe, gönlüm sende. Alacaklar mı seni bu kıyafetle köye? <laughs> Sen buna saz çal saz.